Merhaba sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz abone olun arkadaşlar. Yorumlarınızı ve beğenileri bekliyorum sevgili arkadaşlar. Yorumlarda arkadaşlar Ferdi, Ferdi, Ferdi şey yapamadım. Ferdi Tayfur'un şarkıları çok isteniyor. Ya dersini yap, dersini yap, dersini yap. Ben de bir şarkı seçtim. Rastgele. Şu an e, Huzurum Kalmadı şarkısının analizini yapacağız. Bakalım <laughs> olacak mı arkadaşlar? Ferdi Tayfur Huzurum Kalmadı. Bir bakalım hangi tonda okumuş, solosunu bulabilecek miyiz? Hangi ritimde çalabiliriz arkadaşlar? Bu şarkıyı, yani Ferdi Tayfur şarkılarını isteyen arkadaşlarımız da kırılmasın. Ee, onların isteklerini de yerine getirelim. Yani müzisyensek arkadaşlar her, her telden çalacağız arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Her şarkıya hitap edeceğiz. Her şarkıyı çalmaya çalışacağız. Hitap doğru mu? Hitap, hitap. Doğru herhalde, bilmiyorum. Yanlışsa kusura bakmayın arkadaşlar. Ee, her şarkıyı çalmaya çalışacağız arkadaşlar. Biz çünkü müzisyeniz. Basıyorum, bakalım hangi tonda okumuş. Hani arkadaşlar bir majör gam dersi yapmıştım. Karşınıza en çok çıkacak majör gam diye. İşte bak o gamda arkadaşlar. Akorlarımız arkadaşlar la minör, mi majör, fa majör. Akorlarımız bunlar arkadaşlar. Ray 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 ra ra ray ray ra ra ray ray Ra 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 ra. Yani. Heh. Evet arkadaşlar, kolay aslında, zor değil. Bakın birkaç pozisyonda çaldık. Ee, önce solonun aldığı notaları söyleyeyim arkadaşlar. Si, Do, Sol diyez, La, Fa, Mi. Mi ile bitiyor arkadaşlar. Notamız bunlar. Yani burada çalarsak Do, Si, La, Sol diyez. En alt mi'den bahsediyorum bakın. Ee, tekrar ee, yedi, sekiz, beş, altı, Si telinde altı, yedi. Mi notasıyla bitti. Açık pozisyonda çalmak istersen yine arkadaşlar Si, şey, aynen Si, Do, Sol diyez, La, Fa, Mi. Akorlarımız bunlar arkadaşlar. Şey, notalarımız bunlar. Gelelim şey arkadaşlar, nasıl bir ritimle çalabiliriz? Introdaki akorlarımız şunlar. La minör, mi majör, fa majör, mi majör. Ray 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 Bilsem uzaklarda kimler ağlıyor, gelemem sevdiğim, felek koymuyor. Gurbet eller bana bir mesken oldu, gelemem sevdiğim, kader bağlıyor. Evet, Ferdi Tayfur'un şarkısını okumuş olduk arkadaşlar. Ritim bu ritimle çalabilirsiniz arkadaşlar. Çok da güzel oluyor. Neydi bu ritimimiz? A, Y, A, Y, A, Y, A, Y. Yani dört vuruşumuz geniş, esli, yani A, Y, A, Y. Diğer dört vuruşumuz A, Y, A, Y. Evet arkadaşlar, umarım beğenirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Sevgiyle kalın. Bol bol gitar çalın. Hoşça kalın.